Bakın o günde bile oyun var. Bizim Çanakkale'deki komutanımız biraz önce bahsettiler. Alman. Alman biz ölmüşüz ölmemişiz umurunda, umurunda mı? Mesela bir örnek vereyim. İşte e, düşman askerleri kara savaşları başladığında sahile çıkmışlar. Bizler de biraz ilerisine siper kurmuşuz, orada duruyoruz. Geliyor general diyor ki ya onlar orada ne duruyorlar? Bunlara saldırın, siperden çıkın saldırın, yok edin onları. Niye saldırayım ben ya? Onlar mecbur benim üstüme gelmek zorunda. Ben siperdeyim. Saldırıyoruz ve o gün altı bin şehit veriyoruz. O zaman bile o Çanakkale Harbi'nin içinde bile oyunlar var. İnşallah bu oyunlara gelmeyin. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Sahip olun ülkenize. Sahip olun inşallah. Şimdi kardeşlerim Çanakkale Savaşı bitti. Ama arkasından bir Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı. Almanlar yenildiği için biz de yenilmiş sayıldık. Efendim dediler ki e, Mondros Ateşkes Anlaşması'nın maddelerinden birisinde kendimiz için tehlikeli gördüğümüz yeri işgal ederiz. Yani çok maddesi de en can alıcı noktası. Bir de biz sizi koruyacağız, askerinizi terhis edin. Yani askerinizi dağıtın, silahları da teslim edin. Silahları teslim ettik, askerleri de dağıttık. Sadece askerini dağıtmayan, silahını teslim etmeyen Erzurum'da Kazım Karabekir Paşa vardı. Allah razı olsun ondan. O ileri görüşlü komutan asker, hiçbir şeyini teslim etmemişti. Daha sonra biliyorsunuz öncelikle Kahramanmaraş'ın kurtuluşu, ilk Kurtuluş Savaşı'nı veren Maraş, onun arkasından da ülkemizin insanları dediler ki o biz Çanakkale'de o kadar yokluklar içinde şu kadar gelişmiş, şu kadar mükemmel düşmanı yendik de bu düşman ne oluyor ki dediler. O güçle de Kurtuluş Savaşı'nı kazandılar. Ve o güçle devam ediyoruz biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler Rusya'ya geçecek, en kestirme yol Anadolu'dan geçmesi. Dediler ki e, Hitler'e, kumandanım biz Türkleri yeneriz, niye oradan geçmiyoruz? Dedi ki biz onları yeneriz ama son askeri kalıncaya kadar bizimle savaşırlar onlar, çok zaman kaybederiz. Arkadan dolanırsak daha çabuk gideriz. Dedi ve arkadan dolandı, daha çabuk gittiler. İşte böyle düşman bizden korkuyor. Bizim tek zayıf tarafımız birbirimize düşmememiz, birlik beraberlik içinde olmamız, vatanımızı çok sevmemiz. Başka diyeceğim size bir şeyler yok arkadaşlar.